Sevgili seyirciler, TOKİ ve Elazığ Belediyesi aynı gün arsa satışı ihalesine çıktı. Elazığ Belediyesi on bir arsayı, TOKİ dört arsayı yirmi yedi Ağustos tarihinde satışa çıkaracak.
TOKİ ve Elazığ Belediyesi aynı gün arsa satışı ihalesine çıktı. Elazığ Belediyesi on bir arsayı, TOKİ dört arsayı yirmi yedi Ağustos tarihinde satışa çıkaracak. Toplu Konut İdaresi tarafından Elazığ'da Şahinkaya Mahallesi'nde bulunan dört arsa satışa çıkarılırken, ihalesi yirmi yedi Ağustos tarihinde saat on otuzda gerçekleştirilecek. Elazığ Belediyesi'nin ise satışa çıkardığı on bir arsanın ihalesi yirmi yedi Ağustos tarihinde saat on dörtte gerçekleştirilecek. TOKİ'nin satışa çıkardığı arsaların muammel bedeli yirmi yedi milyon yüz kırk yedi bin T L ediyor. TOKİ'nin satışa çıkardığı arsaların emsali bir nokta beş yüksekliği yirmi dört nokta elli olarak belirlendi. Elazığ Belediyesi Sarı Evler olarak bilinen Elazığ'ın en değerli yerlerinden olan on bir arsanın muammen bedeli altmış beş milyon altı yüz yetmiş dokuz bin T L tutuyor. Belediye tarafından çıkarılan arsaların emsal iki nokta elli beş yükseklik yirmi yedi nokta elli olması nedeniyle yüksek fiyatlarda satılması bekleniyor. Elazığ Belediyesi'nin sattığı arsalar parsel sorgulama çıkmadığı için ihaleye katılmak isteyenler Elazığ Belediyesi binasına giderek bilgi alabilecekler.